Victor Hugo demiş ki, geleceğin birçok adı vardır. Gelecek, zayıflar için ulaşılmaz, korkaklar için bilinmez, cesurlar içinse sadece bir fırsattır. Ben de diyorum ki, gelecek size nasıl görünüyor? Ulaşılmaz mı, bilinmez mi, yoksa büyük bir fırsat mı? Nasıl ve kim olarak baktığınıza bağlı. Ama tahmin ediyorum ki size gelecek büyük bir fırsat olarak görünüyor, değil mi? Şu anda yaşıyorsun değil mi? Nefes alıyorsun, kulakların benim sesimi duyuyor, gözlerin önündeki videoyu görüyor. Elinle çeneni ovabiliyorsun, kafanı kaşıyabiliyorsun. Değil mi? Bak, İnsanoğlunun şimdiye kadar ürettiği hiçbir makine, senin için sadece bir uzvunu kıpırdatacak kadar basit olan eylemlerin birkaçını aynı anda yapamıyor. Sen düşünebiliyorsun, onlar düşünemiyor. Sen fikirlerini hayata geçirebiliyorsun, onlarsa yalnızca onlara verilen fikirleri, yani projeleri hayata geçirebiliyor. Onlar yoldan giderken sen kendine yeni bir yol çizebiliyorsun. Günümüzden beş yüz yıl öncesine bakarsan motorlu taşıtlar yoktu. Çünkü motor yoktu. Birileri çıktı dedi ki, benim aklıma bir şey geldi. Öyle bir şey ki atlara ihtiyacımız olmadan bizi dünyanın öbür ucuna götürebilecek bir şey. Ama onlara böyle şeylerin imkansız ve saçma olduğunu ve hayatlarına devam etmelerini söylediler. Ölmek için yaşamalarını istediler. Onlar da öyle yaptı. Ölmek için yaşadılar ve sonra da öldüler. İsimlerini kimse hatırlamadı. Ama bir zaman geldi, ölmek için yaşamak istemeyen bir insan çıktı ortaya. O da aynı şekilde atlar olmadan kendini dünyanın öbür ucuna götürebilecek bir şey yapmayı düşündü. Kim bilir, belki de diğerlerinin olduğu gibi ona da herkes yapamazsın dedi. Ölmek için yaşamasını istediler. Ama o bunu yapmadı. Onu tarihin tozlu raflarına bile layık görmeyen insanları dinlemedi. Düşündü ve gerçekleştirdi. Motoru yaptı. Nikolaus Otto. Hayal için yaşadı. Ölmek için değil. Motoru o icat etti. Tarih onun adını tanıdı. Siz de tanıdınız. Şimdi sorarım size. Zihninizdeki hayallerden sadece birini neden çekip almıyorsunuz ve onunla başlamıyorsunuz? Ömrünüzün sonuna kadar ailesine bakmakla yükümlü bir baba veya anne olarak yaşamak zorunda olmadığınıza inanın. Çünkü insanoğlu dünyevi her şeyi yapabilecek güce sahip. Eğer seni tarihin tozlu raflarına bile layık görmeyen insanları dinlersen, o rafların tozu bile olamazsın. Sen düşün, sen taşın. Bu senin geleceğin. Bu geleceğe ulaşılmaz mı görüyorsun? Bilinmez mi? Yoksa büyük bir fırsat olarak mı? Sen düşün, sen taşın.